Mekke ve Kabe'ye vurgu olan bu ayeti devamlı okumakla meşgul olanların izzet, şeref ve cömertlik gibi güzel vasıfları olur. Dünyalık sıkıntı anlarında özellikle açlık, miskinlik durumlarında bu hallerinden kurtulmak için okunur. Her gün sabah namazının sünneti ve farzı arasında okumaya devam edenler fakirlikten emin olur. Fakir iseler zengin olur ve rızıkları bereketli olur. Bu surenin bir hikmeti de ev sahibi olmak isteyenler bu sureyle devamlı meşgul olurlarsa kısa sürede Allah imkanlar yaratır. Bismillahirrahmanirrahim. Ev itamun fi yevmin zi meskabe yetimen za makrabe ev miskinen za metrabe. Ev itamun fi yevmin zi meskabe yetimen za makrabe ev miskinen za metrabe. Ev itamun fi yevmin zi meskabe yetimen za makrabe ev miskinen za metrabe.